Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ceyda top oynayacak. Topunu göster bakalım Ceyda. Göster bakalım topunu.
Arkadaşlar ben bir tutuyorum şuradan. Çok tutuyorum.
Ceyda'nın çok güzel topu var arkadaşlar. Bu akşam onunla top oynayacağız.
Oy.
Hadi geç bakalım. 1, 2, 3.
Anne, anne, çıkartsam ben bir bulamıyorum böyle.
Vuruyorum topa. Gol. Vuramıyor musun öyle?
Evet.
Dur.
Oo.
Gol. Ceyda vurdu. Sen mi kazandın?
Evet, evet, evet.
Nereye gitti top?
Burada.
Evet, topumuz burada. Hazır mısın?
Evet.
Vuruyorum. 1, 2, 3. Ah, vuramadım. Ceyda topu yakaladı arkadaşlar. Vurdum. Gol oldu.
Yes.
<laughs> Evet, Ceyda kazanacak şimdi.
Ben kazanacağım.
Ceyda vuruyor. Gol. Topu yakaladım. Hazır mısın?
Tamam.
1, 2, 3. <laughs> Annesi vurdu. Ceyda topu yakaladı. Şimdi Ceyda vuracak topu arkadaşlar. Ve gol oldu. Yakalayamadım topu.
Ah, top çarptı.
Topumuz ses çıkarıyor.
Anne içinde ne var?
İçinde ses çıkartan bir şey var. Hadi geç, ben vuracağım topa.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Şimdi vuracağım.
Ben böyle yapacağım böyle.
Gel. Tamam, Ceyda da topu yakalayacak arkadaşlar. 1, 2, 3. Vurdu. <laughs> Ceyda topu yakaladı arkadaşlar.
Bak anne bak.
Evet, sıra şimdi Ceyda'da. Ceyda vuruyor. Annesi topu yakaladı. Şimdi anne atıyor topu.
Annesi. Şimdi açalım.
Hazır mısın Ceyda?
Evet.
Hazır mısın Ceyda?
Evet.
O zaman
Aslan, aslan. Ben açtım.
evet, o zaman top geliyor. Hadi yerini al. Geliyor top. Atıyorum. Attım ve gol oldu. Ceyda topu yakalayamadı.
Ay, şimdi.
Şimdi Ceyda atacak arkadaşlar. Ve ben de yerimi alıyorum. Hadi at bakalım.
Anne ben böyle yapacağım.
Tamam, hadi oradan at.
<laughs> Yakaladım topu. Şimdi ben vuracağım. Ceyda yakalayacak. Atıyorum.
Anne.
1, 2, 3.
Yakaladım.
Ceyda yakaladı arkadaşlar topu. Ceyda yakaladın mı?
Evet.
Kim kazanıyor bu yarışı?
Ben kazanacağım.
Evet, Ceyda kazanacak. Hadi bir daha at bakalım.
Tabii sen.
Evet, anne kaybedecek. Hadi. Ceyda ısınma hareketlerini yapıyor ve vurdu. Gol! Evet, Ceyda topu yakalayamadı. Şimdi bir daha atıyor. Yakaladım. Hadi yakala. Geliyor top.
Kaçacak.
Geliyor. Gol. Ah, atamadım. Hadi bir daha.
Yapıyorum.
<laughs> Attım.
Şimdi ben de.
Sıra Ceyda'da arkadaşlar. Ceyda vurdu. Ve ben topu yakaladım. Atıyorum. Hazır mısın? Attım.
Gel bakalım.
<laughs> Şimdi Ceyda atacak arkadaşlar. Ah, Ceyda attı ama gol olmadı. Şimdi annede sıra. Hazır mısın Ceyda?
Evet.
Hadi atıyorum. Attım Ceyda. <laughs> Ceyda yakaladı.
Yakaladım.
Şimdi Ceyda'da sıra. Yakaladım. Atıyorum, gol. Ben kazandım. Ben kazandım. Hadi sıra Ceyda'da. Oynamaya devam ediyoruz. Yakaladım.
Yakamadın.
Atıyorum. Ah! Şu anda bir karmaşa oldu. Atıyorum. Ve top geri geldi. Ceyda yakaladı.
Şimdi. Şimdi ben de.
Ah, Ceyda vurdu arkadaşlar. Bu sefer gol oldu. Geri gitti ve geldi. Şimdi anne vuruyor. 1, 2, 3 ve gol. Gol oldu Ceyda.
Şimdi ben de.
Evet, sıra Ceyda'da. Yakaladım.
Çarptı.
Gol.
Ay, yakaladım.
Evet arkadaşlar. Saymadığımız için oyunun kazananını bilmiyoruz. Ama her zamanki gibi kazanan kim oldu? Ceyda, kim kazandı? Söyle bakalım.
Ben de sandım.
Bana bak, kim kazandı?
Ben de sandım.
Evet arkadaşlar, Ceyda kazandı top yarışını. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.